Merhaba arkadaşlar.
Bugün tam otuz tane dost yuvası açılışı yapacağız.
Evet, başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Başlayalım. Arkadaşlar bu dost yuvalarının hiçbirine bir lira bile para harcamadık. Oyunda kazandığım altınlarla, elmaslarla aldım. Ekstradan hiçbir para harcamadım. Siz de bu şekilde alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sadece altın altın harcıyoruz arkadaşlar.
Aynen, oyunda kazandığım paralardan harcadım sadece. Ekstra bir para yatırmadım oyuna. Oyuna para yatır. Ben bu, hes bu hesaba zaten bir lira bile yatırmadık. Diğer hesaba yatırıyoruz ama bu hesaba para yatırmıyoruz.
Açayım mı? <laughs> Açayım mı? Evet.
Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Başlayalım. Açalım.
Hadi bakalım.
Birincisini açtık. Şahane dost yuvası. Sence ne çıkacak?
Hiç bilmiyorum ki, ben petleri tanımıyorum.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Rastgele.
Petleri tanımıyorum ki.
<laughs> Tamam. Bence timsah çıkacak.
Hadi bakalım. Bakın çıktı. <laughs> Olsun.
Çıkıyor. Bir daha şahane dost yuvası açalım hadi.
Zaten çoğunluğu şahane sanki. Çünkü X beşte satılıyordu o.
Şahane. Bir sürü şahane var.
Aç onu da. Rakun çıkmasın bundan da artık.
Bak bundan. Bakın.
<laughs> Manda çıktı. Yavaş ol biraz.
Basıyorum. Kirpi.
Kirpi güzel.
Kişiliği kızgınmış, sana kızıyormuş ya.
Kızma bana kirpi.
<laughs> Cadılar Bayramı dost yuvası.
Önce şahaneleri bitirelim.
Evet, şahaneleri bitirelim.
Önce şahaneleri bitirelim.
Sonra farklıları şey yaparız, değil mi?
Tamam, şahaneleri bitirelim önce.
Evet, şunu açıyorum şimdi.
Tamam.
Yine manda çıktı.
Manda. İki tane mandamız oldu. Aa, tavşan çıktı.
Asla asla.
Güzel. Severim. Birazcık yavaş olur musun?
Tamam. Ee, bakalım bundan ne çıkacak. Bas, bakalım mı? Basıyorum. Bastım. Fil.
Bir şey çıktı. Güzel.
Aklı havada.
Aklı havada. <laughs> Tamam, güzel. Bir tane daha açıyoruz. Aç.
Bakalım manda.
Tım. Gene de aklım geldi. <laughs> Hoş geldin. İlgili. Git hadi.
<laughs>
<laughs> Ee, şimdi şunu açacağım.
Şimdi şunu aç.
Şunu, bunu mu açayım? Tamam.
Aynısı zaten.
Açtım. Hadi bakalım. Gene kirpi geldi.
Sana hiç güzel bir şey çıkmıyor bugün. <laughs>
Hızlıymış onun adı. Şunu açalım bir tane de. Bakalım.
Manda.
Sultan papağan. <laughs> Olsun, güzel.
Ya yüz, ta yüz tane sultan papağanımız oldu. <laughs>
Olsun. Fil geldi. Severim. Güzel.
Hep aynı şeyler çıkıyor. Ciddiymiş kişiliği.
Hmm. Bunu da açalım. Bakalım ne geliyor. Rakun gelme artık. Çok fazla var zaten.
Rakun. Hayat şaşırtı resmen.
Manda geldi. Üç tane. Bu tembelmiş bir de ya. <laughs> Tembel. <laughs> Ee, tıt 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 tıt, şahane. Şimdi açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Hop.
Gene fil geldi. Ciddi.
Diye.
Hoş geldin ciddi.
<laughs>
Ama hiç burnun ciddi durmuyor senin.
Burnu, anne burnu şöyle.
<laughs>
<laughs>
Ee, şunu da açalım.
O hızlıydı sanki.
Hop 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 hop. Şahaneydi. Rakun gelme ya. Rakun lütfen.
Çekingen. <laughs> Çekingenmiş.
İstemiyorum rakun. Şahane. Bir daha geliyor. Bunu açmak istiyorum. Hadi bakalım. Açtım. Kirpi. Güzel. Akıllı.
Hep, hep, ya hep aynı, hep aynı şeyler çıkıyor.
Akıllıymış bu. Tamam akıllım. Ama bu zaten bundaki hayvanlar belli başlı zaten.
Onu aç artık, yeter açarım.
Hepsi şahane çünkü. Bekliyoruz. Açtım. Baykuş. Ne değişik geldi. Huysuz. Güle güle huysuz. Şu en sondakini açalım bir de. on beş tanesini açmışız. Hoppa. İnek. Olsun, değişik bir şey geldi. Güzel.
Son hele şükür değiş. <laughs>
Şimdi açalım. Bakalım.
Hoppa.
Manda geldi. Manda dört tane falan geldi sanırım.
Beş oldu mu ne?
Şunu da açıyorum. Şahaneler bitmek üzere. Çünkü X beşte satılıyordu arkadaşlar bunlar. O yüzden çok fazla var. Bak akıllım. Hadi git sen de. Başka kaldı mı şahane? İki tane kalmış. Alttakini mi açayım, üsttekini mi?
Aa, üsttekini aç. İnek.
Hadi inek sen.
Ha, değişik bir şey.
Sultan papağanı.
Değişik bir şey. Değişik bir şey.
Aa, inek çıktı. <laughs> Nasıl bildin kız? Pasaklıymış ama bu. <laughs> Pasaklı git hadi.
İnek dedim sadece.
Şahane dost. Hadi bakalım.
Manda.
Sultan papağanı.
<laughs>
Tavşan ya da beyaz tavşan. Ya ama seni istemiyoruz dedikçe sen geliyorsun ya.
Ah, ah, aklımdan rakun geçti biliyor musun?
Neyse olsun.
Değişik.
Başka kalmış mı?
Yok biraz, aa, evet on tane kaldı.
Kalmamış. İki tane olan var mı? Cadılar, cadılar.
Yukarı çıkar bakın.
İki tane cadılar var. Üç tane cadılar var. Cadıları açalım. Üç.
Ben ama onlar çok bence şey biraz değerli onlar. Bence ilk önce şu, şu üç.
Neyi açalım? Tatlı. Şu üçünü mü açalım?
Aynen.
Tatlı, tatlı açıyorum o zaman.
Tatlı.
Bakalım tatlı ne geliyor.
Niye oynuyor bunlar? <laughs>
<laughs> Bakalım tatlı ne gelecek. Tatlıda hangi hayvanlar var?
Hep unuttum.
Tamam açalım o zaman. Bayağı açtım.
Ne
Huysuz kedi çıktı. Sen tatlı değilsin ki.
Tembel. Tembel.
<laughs> Tembelsin bir de.
Tembel. Gözleri kırmızı kırmızı bir de.
O zaman hızlı açıyorum.
Aynen.
Bakalım bundan ne çıkacak. Hoppa. Köpek. Güzel bir şey çıkmadı ya. Bunu açıyorum. Hadi sen bari güzel bir şey. Kapibara güzel. Ee, hangisini açayım?
Meslekler.
Meslekleri açayım. Ne gelecek acaba meslekler? Ne gelecek? Polis köpeği.
Yaralı kedi.
Polis köpeği geldi. <laughs> Güzel.
Ee,
Harikayı mı açayım, vahşiyi mi açayım?
şey, bence e, ve harikayı açalım aynen. Ee, gülen paket.
Ne gelecek?
<laughs>
Ha, gülen paket burada mıydı? Benim şansım var. İyidir, gelir aslında.
Gülen paket.
Bakalım hadi bir, iki, üç.
Gülümseyen kedi. Gülen paket. Aa!
Gülümseyen kedi geldi. Güzel.
Paket. Gülümseyen kedi.
Ee, vahşiyi açıyorum.
Aç.
Hadi bakalım buradan ne gelecek.
Joker Sadık Dost.
Hadi bakalım.
Joker Sadık Dost.
Yaban domuzu geldi. Al sana Joker.
<laughs> Neyse adını Joker koyarız.
Ee, devasayı açıyorum şimdi.
<laughs>
Devasada hangi hayvanlar var?
Joker.
O da mı var? Hmm, bakalım hadi. Kaplan geldi. Aklı havadaymış bunun da.
Gel.
Şimdi Cadılar Bayramı. Şu ikisi aynıymış. Şu ikisinden birini açacağım önce.
Evet.
Gidiyor. Hayalet mumya.
Güzel.
Benim böyle bir petim yoktu. İlk defa oldu.
Bende var.
Şimdi de bunu aç. Şunu açayım.
Evet.
Böyle de bir petim yoktu. Bak olmuş oldu.
Var. Yazalım istiyorsan hayalet at diye.
Hmm, var mı?
Var.
Hatırlamıyorum.
Aa, daha dün baktık.
Son. Ne çıkacak?
Bilmiyorum ki.
Hadi bakalım. Sürpriz.
Ba.
Hayalet mumya. Aynısı çıkmadı mı?
Evet.
Bu kadar arkadaşlar. otuz tane dost yuvası açtık. Benim yüz seksen yedi tane <laughs> hayvanım olmuş oldu böylelikle.
Yüksek. Bakayım buraya hayalet at yazayım mı?
<laughs> Ha, varmış.
Bak. Bundan yokmuş. Üç tane.
Evet, ondan yoktu.
Dört tane. Bir tane çıktı bundan da zaten. O da şu muhtemelen.
Evet.
Şu üç vardı sende.
Hmm, güzel. Onlar niye yok ha? Hepsi niye yok? <laughs>
Şeyden dolayı da. Orkov Teataycı'nın.
Tamam, olur. Böyle arkadaşlar. Bunların hiçbirine normal para vermedim. Oyunda kazandığım paralarla aldım. Siz de yapabilirsiniz. Bu hesabı on altıncı seviyeye de on beş günde falan getirdim.
Evet arkadaşlar cidden.
Yani çok da zor değilmiş. Yani böyle günde on beş yirmi dakika oyun oynadığın zaman hemen seviyesi yükselebiliyor. Bence siz de yapabilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.